Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Club Brugge'nin son performansı oldukça tutarsız ve önemli maçlarda istenileni vermek konusunda sıkıntılar yaşıyor. Borussia Dortmund ise genellikle bu tip maçlarda daha fazla pozisyona girip skor üretme konusunda daha başarılı bir profil çiziyor. Bu tarz maçlarda genellikle peş peşe gelen gol sayısı ve maçın genel seyri, Borussia Dortmund'un potansiyelini ortaya koyuyor. Club Brugge'nin bu karşılaşmada skor yapma ihtimalleri düşük görünüyor. Özellikle daha güçlü rakipler karşısında savunma sorunları yaşayan Club Brugge, bu maçta da zor anlar yaşayabilir. Tahmin 2.5 üst oran 1.52.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.